Sayın seyirciler, Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan işgalinden kurtarılan Şuşa kentiyle Abdal ve Gülaplı köylerinin yeni görüntülerini paylaştı. Azerbaycan askerlerinin bölgeden ayrılan Ermeni nüfusa yardım ettiği video ise sosyal medyada dikkat çekti.
yirmi sekiz yıl Ermenistan işgalinde kaldı. Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'daki zaferiyle kurtarıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Şuşa'nın yeni görüntülerini paylaştı. İşgalden kurtarılan camiler, okullar, hanlar yeniden özgürlüklerine kavuştu. Görüntülerle Ağdam şehrinin Abdal ve Gülablı köylerindeki yapıların Ermenistan işgalinde harabeye döndüğü bir kez daha ortaya çıktı. Azerbaycan askerleri ise Ermenistan'a insanlık dersi verdi. Askerler Abdal ve Gülablı köylerinde yaşayan Ermeni nüfustan bölgeyi zamanında terk edemeyenlere yardımcı oldu.
Biz sizə bütün şəraiti yaratdıq, vaxt verdik ki, öz əmlaklarınızı yığasınız. Onunla bərabər sizə bir daha biz izah elədik ki, əgər qalmaq istəyirsinizsə, qalın burada yaşayın. Azərbaycan Respublikasının vətəndaşlarının bütün hüquqları sizə də şamil olacaqdır. Siz burada bizim vətəndaşımız olaraq yaşayacaqsınız. Siz bunu bəzi istəmədiniz və getdiniz və biz sizə kömək elədik, bütün əmlaklarınızı yığmağa da, maşına da qoymağa bəzilərinin.
Köylülerle Azerbaycan askeri arasında yaşanan diyalog sosyal medyada da çokça paylaşıldı.
Buna kömək elədik. Burada yaşayan əhalinin heç birinə qarşı nə bir şiddət, nə bir təpki, nə bir təhqiredici söz, heç bir şey deyilmədi. Düzdür? Düz, düz.
Azerbaycan askerleri daha sonra Ermenilerin eşyalarının taşınmasına yardım etti. Sahada Ermenistan'ın işgal ettiği toprakları teslim etme süreci devam ederken diplomasi trafiği de sürüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la telefonda görüştü. Görüşmelerde Rus heyetinin yirmi bir Kasım'da Erivan ve Bakü'ye yaptığı ziyaretlerin sonuçları değerlendirildi.